Antidepresanlar, ilaçlar somonların göçlerini, göç yollarını, göç hızlarını ve onların hareketlerini etkiliyormuş. Yeni bir araştırma yayınlandı. Bu araştırmaya göre İsveç'in Dal Nehri'ndeki genç Atlantik somonlarının göç takvimlerine bakıldı, takip edildi ve sonra bir değişiklikle karşılaşıldı. Bilim insanları bu değişikliğin niye olduğunu takip ettiler. Çünkü normalde somonlar örneğin bir yeri 60 günde giderken bu genç somonların 40 günde gittiği tespit edildi. Daha hırslı oldukları, daha saldırgan oldukları, daha hızlı hareket ettiklerini tespit ettiler. Bunun sebebini araştırmaya koyuldular ve sonra ortaya şu çıktı. Meğersem bu İsviçre'nin Dal Nehri'ne o bölgede yaşayan insanların kanalizasyon atıkları gidiyormuş ve bu bölgede yaşayan insanlar da antidepresan amaçlı bir takım özellikle de klobazam diye bir ilaç kullanıyorlarmış ve bu kullanılan ilaçlar insanlar alıyorlar. Daha sonra bunlar çıkan o ürünler kanalizasyona gidiyor. Kanalizasyonla işte bu Dal Nehri'ne gidiyor. Bu nehirdeki somonların da daha sonra Baltık Denizi'ne göç ederken somonların hareketlerini hızlandırdığı ortaya çıkıyor. Şimdi bu aslında bakınca ne kadar güzel. Aa, bakın kanalizasyonlar ve antidepresanlar somonların işlerine yaramış. Göç daha hızlı gerçekleşmiş gibi düşünebilirsiniz ama iş öyle değil. Bilim insanlarına göre aslında insanların aldığı antidepresanın kanalizasyon yoluyla bu canlıların davranışlarını değiştirebilme yeteneğine sahipse dünyadaki bütün yabandaki canlıların davranışlarını değiştirebilir, hayatlarını değiştirebilir, onları daha saldırgan yapabilir, onların yaşam dinamiklerini değiştirebilir, türler arasındaki ilişkileri değiştirebilir. Düşünsenize dünyadaki bu kanalizasyon gibi su atıklarının gittiği yerlerde yetişen özellikle de sucul canlıların davranışları değişikliğinde belki de daha saldırgan olacaklar. Belki de biz denizlerde yüzerken bazı balıklar eskiden gayet mülayimken antidepresanlar sebebiyle belki de bizi ısırmak isteyecekler. Bizi belki de rahatsız etmek isteyecekler. O yüzden de bundan sonra antidepresan alırken sadece kendi sağlığımızı, çevre sağlığını, toplum sağlığını, ruh sağlığını, hayatla ilgili güzellikleri düşünmenin yanında bir de bunun diğer balıklar, canlılar üzerinde ne gibi sonuçlar doğurabileceğini düşünmekte fayda var. Yoksa aldığımız bizi iyileştirsin, sakinleştirsin diye düşündüğümüz antidepresanlar gezegendeki özellikle sudaki canlıları daha çok hareketlendirebilir.